Merhaba arkadaşlar, severek izlediğimiz Masum dizimizin 182. bölümünde bakalım bizi neler bekliyor. Gopi Kokila'ya izin vermeyeceğini bildiği için izinsiz bir şekilde Ahem'i aramaya geldiğini, onu bulmadan da asla eve geri dönmeyeceğini söyler. Gerçekten de hiç bilmediği bir şehirde Ahem'in resmini herkese gösterir ve Ahem'i bulmaya çalışır. Kokila Gopi'ye geri gelmesini söylemesine rağmen ilk defa ona karşı çıkıp Ahem'i arayacağını söylemesi Kokila'nın tansiyonunu yükseltir. Ahem'in yakın arkadaşı ise hem Gopi'yi hem Ahem'i bulup getireceğim dediği esnada ise Kokila'nın yaşadığı strese kalbi daha fazla dayanamaz ve olduğu yerde bayılır. Hetel hemen doktorun aranmasını ister. Jigar da hemen doktoru Modi konağına çağırır. Doktor Kokila'yı muayene ettikten sonra tansiyonunun aşırı yüksek olduğunu, asla ayağa kalkmaması gerektiğini belirtir. Çok geçmeden Kokila uyanır. Gopi ve Ahem'i bulmaya gideceğim der. Doktor hemen sakinleştirici iğne yapar Kokila'ya. Gopi ise artık şehir dışına, çöl sınırlarına kadar gelmiştir. Sıcak ve hamile haliyle yorgun düşer. Oradan geçmekte olan satıcıdan yemek alır, gözlerini kapatıp dua eder. Tam o sırada Gopi'nin saçlarına bir deve dokunur. Gopi elindeki ekmeği deve ile paylaşır. Devenin yanından uzaklaşmak ister ancak deve Gopi'yi takip eder. Devenin bu kadar cana yakın davranmasıyla böylelikle Gopi de ıssız çöllerde bir arkadaş edinmiştir kendine. Çok enteresan bir şekilde deve Gopi'yi çekiştire çekiştire Ahem'in bulunduğu yere kadar getirir. Ama Gopi'nin oraya geldiğinden Ahem'i kaçıran adamların haberi olur. Eline kesici alet alan adam motosikleti son sürat Gopi'nin üzerine doğru sürer. Tam Gopi'nin yanından geçmek üzereyken bıçağı Gopi'ye doğru sallar. Neyse ki Gopi'nin sadece sarısı yırtılır. Karnına veya vücudunun hiçbir yerine bıçak darbesi isabet etmez. Gopi yerden kalktığı gibi yakındaki evlerden birine sığınır. Adam ise yana yakıla Gopi'yi aramaktadır. Gopi can havliyle evdeki telefondan Jigar'ı arar ve başından geçen olayları bir bir Jigar'a anlatır. Jigar Gopi'ye korkmaması gerektiğini ve bir an önce Modi konağından ayrılıp yanına geleceğini belirtir. Telefonu kapattıktan sonra bu sefer de Ahem'in en yakın arkadaşı Jigar'ı arar. Ama her zamanki gibi Ahem'in izini bulamadığını söyler. Bu sefer ise Jigar ben de oraya geleceğim der. Jigar'ın da oraya geleceğini öğrenen Ahem'in en yakın arkadaşı Aman'da gereksiz bir tedirginlik oluşur. Öte yandan Gopi'nin saklandığı evin sahipleri eve çoktan gelmişlerdir. Gopi'yi ilk başta hırsız sanarlar. Ama daha sonra Gopi başından geçen olayları anlatır. Gopi'nin hamile olmasına acıyan kadınlar Gopi'ye bir güzel yemek yedirirler. Ahem'i kaçıran adamlar ise Gopi'nin orada olduğunu öğrenince hemen Ahem'i omuzladıkları gibi arabaya bindirirler. Arabanın kasasında gözlerini açan Ahem karşısında Gopi'yi görür ama adamlar hemen Ahem'in yüzünü örterler. Aynı şekilde Gopi de kafasını çevirdiğinde Ahem'i görür ama Ahem'in yüzü örtülü olduğu için tanıyamaz onu. Ahem'i yeni bir yere götürürler. Kırmızı çarşafla eli yüzü kapalı bir adam gelir. Ahem'den kağıtlara imza atmasını ister. Ahem de asla imza atmayacağını söyler. Gopi çölde yürümekten artık yorulur. Yorgunluk ve susuzluktan dolayı hayal görmeye başlar. Ahem'in yanına geldiğini ve ona sarıldığını görür. Ahem ve Gopi dans etmek üzereyken tabi hayal çok geçmeden yerini gerçeklere bırakır. Bu arada Jigar da Ahem ve Gopi'nin bulunduğu şehre gelmiştir.
Onu da Aman karşılar. Ahem'i kaçıran adamlardan birisi elindeki dürbünlü silahla Gopi'yi vurmak ister. Fakat her defasında deve Gopi'nin önüne geçer. Başka bir adam gelir ve Gopi'yi öldürmemesini söyleyip Gopi'nin videolarını çeker. Ahem de hala dayak yemeye devam etmektedir. Ahem kendisini kaçıran kişinin yüzündeki şalı düşürüp kim olduğunu görmek için hamle yapar. Ahem adamın kafasındaki kırmızı şalı yere düşürdüğünde ise büyük bir şok yaşar. Çünkü ona bu kötülükleri yapan en yakın arkadaşı Aman'dan başkası değildir. Aman yüzsüz bir şekilde Gopi'nin uzaktan çekilmiş videosunu Ahem'e izletir. Eğer sana uzattığım evrakları imzalamazsan Gopi bir dakika içinde ölür. O sebeple iyi düşün der. Fakat Ahem Gopi için her ne kadar endişelense de kendisini hamile haliyle aramaya gelen Gopi'nin hayatına karşılık kağıtları imzalayıp imzalamama konusunda kararsız kalır. Peki sizce Ahem evrakları imzalayıp Gopi'yi kurtarabilecek mi, yoksa Gopi'yi kurtaran isim Jigar mı olacak?